Arkadaşlar merhaba. Bugün yapı elemanları dersinin ilk konusu olan temel zeminini işleyeceğiz. Temel zemini nedir? Bundan bahsedelim. Üzerine gelen bina yükünü emniyetle taşıyan zemine temel zemini denir. Binanın kendi ağırlığı ve üzerine yüklenen yüklerin tamamı yer çekiminin etkisiyle zemin üzerine binecektir. Bu nedenle zeminde yüklerden doğan kuvvetlerin etkisiyle oluşan deformasyonların etüt edilmesi oldukça önem taşımaktadır. Zemin e, her zaman homojen bir yapıya sahip olmayabilir. Bazı yerleri çürük, bazı yerleri ise sağlamdır. Bu nedenle önce zemin etüt edilmeli, iyice tanınmalı ve bundan sonra proje ve inşaata geçilmesi gerekmektedir. Peki zemini türlerine ayırsak nasıl ayırırız? Yük taşıma durumlarına göre üç çeşit zemin türü vardır. Bunlar sağlam zemin, orta zemin ve çürük zemin. Sağlam zemin sıkışmaya uygun olmayan, genellikle iki üç metre kalınlığındaki tabakalar halinde oluşmuş zeminlerdir. Basınç ve çekme gerilmelerine karşı oldukça dayanıklıdır. Bunlar püskürük, tortul veya metamorfik olabilirler. Basınca karşı dayanımları beş ila otuz kilogram kuvvet bölü santimetre karedir. Peki kilogram kuvvet bölü santimetre kare ne demektir? Onu açıklayalım. Örneğin otuz kilogram bölü santimetre kare bir santimetre karenin taşıyabildiği yük miktarıdır. Orta zeminler sıkışmaya uygun ve üç dört metre kalınlığındaki zemin tabakalarına denir. Basınca dayanımları sıfır nokta dört ila beş kilogram kuvvet bölü santimetre karedir.
Çürük zeminler ise fazla yük altında kayan, sıkışmaya uygun ince kum, ıslak kil, killi toprak, batak arazi gibi zeminlerdir. Basınç dayanımları oldukça düşüktür. bir santimetre kare yaklaşık olarak sıfır nokta iki ila sıfır nokta sekiz kilogram yük taşımaktadır. Binaların yapılmadan önce zeminlerin iyice tanınması gerekmektedir. Çünkü zeminde karşılaşılacak olumsuz bir durum öngörülememişse binanız ne kadar sağlam olursa olsun bir takım sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Peki zeminin tanınması için ne yapılır? Zemin etütleri yapılır. Bu zemin etütleriyle genellikle neler elde edilir? Örneğin zemin tabakalarının cinsi, kalınlığı ve derinliği önemli bir bilgidir. Zeminin taşıma gücü en önemli bilgilerden bir tanesidir. Az önce de orta, orta, e, çürük ve sağlam zemin olmak üzere ayırdığımız taşıma sınıfları, taşıma gücüne göre sınıflara ayırabiliriz. Zemin suyunun durumu en yüksek hangi seviyeye çıkıyor bunun bilinmesi. Kayma ve donma tehlikesi durumları, yeraltı suyundan dolayı zemin tabakalarında ayrışma ve erime olup olmadığı, zeminde beton bozucu kimyasal ve organik maddelerin durumlarının araştırılması gerekmektedir. Bunun için zemin etütleri yapılır demiştik. Peki bu zemin etütlerinden kaç tanesinden bahsedelim? Örneğin birincisi soruşturma yapmak. Bu zemin etütlerinin birincisi soruşturma yapmak. Bu en kolayı budur. Yapılacak binanın bitişiğinde ve yakınında bulunan binaların zeminlerinin güvenilir bir şekilde etüt edilmiş ise bunlara ait bilgiler elde edilebilir. Bu bilgiler çok değerli bilgilerdir. Daha önce yapılmış e, binaların zemin etütleridir aslında. İkincisi muayene çukurları açmak. Zeminde basit bir çukur, galeri ya da baca açılır. Tabandan örnekler alınır. Burada zeminin cinsi, tabakaların durumu kolayca gözüm, görülmüş olur. Çukurların sayısı ve şekilleri yapının büyüklüğü ve zemin tabakalarının durumuna bağlı olarak tespit edilir.
Bu sistemde belirli bir derinliğe kadar inilebilir. Bundan fazla inilmesi e, çok zordur. Çünkü e, çukur açtıkça e, şevler yıkılabilmektedir. Bunun için kademeli olarak açılması gerekir. Her kademeden ayrı ayrı örnekler alınır. Şayet zemin dik kademe kazılmasına uygun olmayacak şekilde gevşekse e, eğimin arttırılması gerekmektedir. Yine e, zemin kendini tutamayacak derecede gevşekse ve kayma oluşuyorsa bu durumda e, çukurun yanlarına iksa yapılması gerekmektedir. Ayrıca e, çelikten yapılmış silindirler ile numune temin de edilebilir. Silindirin üst kısmına sert ağaçtan bir başlık geçirilir. Silindir bu başlıktan vurulmak suretiyle zemine dik olarak çakılır. Sonra etrafı temizlenir ve altı bir kapakla kapatılarak zeminden örnek alınır. Alınan numuneler laboratuvara götürülerek çeşitli deneylerden geçirilir. Böylelikle gerekli gözlem ve etütler yapılmış olur. Bir sonraki zemin etüdü yöntemi arkadaşlar sondalama yapmak. Sondalama ile çok büyük olmayan arsalar üzerinde çok sayıda delik açarak zeminin etüdü yapılabilir. Sondalama işi çapı iki ila dört santimetre ve uzunluğu üç beş metre olan bir deney mili ile yapılır. Mil üzerine yer yer çıkıntılar vardır. Milin ucuna takılan sivri bir uç yukarıdan vurulmak suretiyle dikey olarak zeminde batırılır. Burada her beş vuruşta bir milin zemine ne kadar batmış olduğu ölçülerek bir çizelgeye işlenir ve değerlendirilir. Böylece zeminin tabakalarının dayanımı hakkında bir fikir elde edilmiş olur. Ayrıca çubuk yukarı çekildiğinde çubuğa bulaşan zemin parçaları ve renkleri zemin tabakalarının cinsi hakkında bize fikir vermektedir. Örneğin çubuk temiz ise zemin kumlu ya da çakıllı, sarımsı ya da gri ise kirli bir tabaka olduğu anlaşılır.
Daha iyi bir sondalama için e, farklı sondalama aletleri geliştirilmiştir. E, bu sondalama aletleri üzerinde e, basınç ağırlıkla kontrol edilir. Mil kısmı eklenebilir parçalar halindedir ve e, burgulu uç ile zemine daha kolay sokulabilir. Bir başka yöntem arkadaşlar sondaj yapmaktır. Sondaj derinlerde yapılan bir zemin araştırmasıdır. Çok derinlere inmek ya döndürerek ya da vurarak mümkündür. Amaç istenilen derinlikteki zemin parçasının zedelenmeden yukarı çıkartılmasını sağlamaktır. Sondajın parçalarını söyleyecek olursak sondaj uçları vardır, sondaj çubukları ve sondaj boruları vardır. Sondaj uçları çelikten yapılan uçlardır. Sondaj çubuklarının ucuna takılmak suretiyle kullanılırlar. Helozen delici ile zemin bir metre derinliğe kadar delinir, sonra çıkartılır. Yerine tespit edilen zemin cinsine uygun olan uçlardan birisi seçilir ve işleme devam edilir. Uçlar dönerek ilerler. Genellikle sert, kil, lös gibi zeminlerde kullanılırlar. Ucun aşağı doğru inmesiyle açılan kapaktan içeriye zemin örnekleri dolar. Ucun yukarı çekilmesiyle de kapak kapanır. Zemin örneği de birlikte yukarıya çekilmiş olur. Ya da e, vurucu uçlar vardır. Yukarıdan vurularak veya döndürülerek delme yapılır. Darbe anındaki batma hızı ve dayanımla zeminin cinsi anlaşılabilir. Sert, kil, marn gibi sıkı ve oturtmuş zeminlerde, ağaç kökü bulunan ya da kayalık zeminlerde kullanılan uçlar şekilde gördüğümüz uçlardır.
Sondaj çubukları uçlarına sondaj uçları takılmış olarak demir, tel ya da demir çubuklarla derinlere indirilebilir. Birbirlerine vidalı olarak eklenirler. Sondaj boruları derin sondajlarda burgunun geçtiği zemin tabakalarının bozulmadan şeklini koruyarak boş bir delik şeklinde kalmasını sağlamak amacıyla kullanılırlar. Onun için işin muhafaza borusuyla yapılması gerekmektedir. Burgulama ile birlikte muhafaza borusunun da ilerlemesi sağlanır. Sondaj kazığı nasıl kullanılır? Bu metotta on metre derinliğe kadar yapılan zemin etütlerinde hem ekonomik hem de alınan örneklerin yerleşimi bozulmadan çıkarılabilmesi bakımından kullanışlıdır. Çünkü çıkartılan zemin numunesinin e, özelliği bozulursa hangi kademede hangi zemin türü var anlaşılması zordur. Adına Burhant sondaj kazığı da denilen sondaj kazığı çelikten yapılmış kalın bir dış boru ve ince bir iç borudan oluşur. Şekilde gördüğümüz sondaj borusu buna örnektir. Çok fazla e, üzerinde durmayacağım bu konunun. E, bu şekilde zemin etütleri yapılabilir. Şimdi gelelim en önemli konulardan bir tanesine. Zemin taşıma gücü nedir? Zemin, binadan gelen yükler altında tanelerin sıkışması sonucunda bir, bir miktar oturma yapabilir. Buna tasman denir. Tasman, taban basıncının belli bir basınçtan aşağı tutulması durumunda olur. Binalarda tasman yaklaşık olarak dört ila yirmi milimetre arası olursa ihmal edilebilir. Bu oturmalar müsaade edilebilen değerden fazla ise yapı tehlikeye girer. Oluşan gerilmeler sonucu yapının dayanımı da azalır. Ayrıca oluşan çatlaklar, ayrılmalar durumunda yapının estetik değeri de zayıflar. Bina homojen olmayan yapıya sahip bir zemine oturtulduğu durumlarda ise farklı tedbirler alınması gerekmektedir.
Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Örneğin e, binanın oturduğu zeminin e, bir kısmı çürük, bir kısmı sağlam zemine otur, oturması durumunda e, binanın bir tarafından diğer tarafından daha fazla oturması gibi bir durum söz konusudur. Bu da e, binaya çok büyük zararlar verebilir. Bunun için ileride göreceğiz temel türleri ile, e, kazıklar ile veya e, bir takım farklı yapı elemanları ile bu sorunlar çözülmeye çalışılır. Şimdi e, kitabi terime göre tanelerin durum, durumu bozulmadan zeminin birim alandaki yükü taşıyabileceği gücüne taşıma gücü denir. Zeminde oluşacak gerilmeler bir güvenlik sınırı içerisinde olmalıdır. Bunun için bir takım e, yükleme deneyleri yapılır. Zemin yükleme deneyleri iki şekilde yapılabilir. Bir tanesi statik durgun yükleme deneyleri. İkincisi dinamik yani hareketli yükleme deneyleri. Statik yükleme deneylerinin en e, ünlüsü diyelim tabla deneyidir. Basınçlı hava ya da su ile yapılan deneyleri sayabiliriz. Lorentz sistemi ile yapılan deney, Kökler sistemi ile yapılan deneyi sayabiliriz. En çok uygulananlardan birisi olan tabla deneyini şimdi anlatalım. Tabla deneyi nasıl yapılır? Tabla deneyi zeminin taşıma gücünün bulunması, yani emniyetle taşıyabileceği yükün hesaplanması için yapılır. Düzenek nasıldır? Düzenek şekilde gördüğünüz gibi zeminin binanın temel yerleri dışında ve genellikle temel tabanı derinliğinde en az yüz çarpı yüzlük bir boyutta kazılmasıyla oluşturulur. Tabana hiçbir şekilde su verilmemesi, kabartılmaması, doğal durumunun korunması gerekmektedir. İkincisi, yine şekilde görüldüğü gibi genellikle ahşaptan bir tabla hazırlanır. Tabla dikmesinin tabanına yirmi çarpı yirmi santimetre yani dört yüz santimetre karelik ya da yarı çapı pardon e, çapı yirmi beş nokta yirmi üç santimetre olan bir daire, yani alanı beş yüz santimetre kare olur.
Bir dikme konulur. Dikmenin üzerine ise dikey olarak milimetrik bir çökme tespit cetveli yerleştirilir. Ayrıca tabla dikmesine değmeyecek ve cetvelin üzerine gelecek şekilde yatay olarak bir çökme tespit çıtası yerleştirilir. Tabla ve dikmenin ağırlığı tabana sıfır nokta beş kilogram kuvvet santimetre kareden fazla basınç yapmamalıdır. Bu ağırlık ise hesaplamalarda dikkate alınmayacaktır. Şekilde görüldüğü gibi birbirine dik iki doğrultudan oluşan bir grafik çizilir. Dördüncü madde, tablo üzerinde zemine sıfır nokta beş kilogram kuvvet bölü santimetre karelik basınç oluşturacak şekilde belirli ağırlıklar yüklenir. Bu ağırlıklar elli kilogramlık çimento torbaları olabilir. dört adet çimento torbası dört yüz santimetre karelik alan üzerine sıfır nokta beş kilogram bölü santimetre karelik basınç yapar. yirmi dört saat sonra çökme miktarı milimetre olarak çökme tespit cetveli üzerine okunur. Bu değer grafikteki dikey çizgi üzerinde ve aşağı doğru işaretlenir. Ayrıca zaman yirmi dörter saat arttırılarak sol tarafa doğru tablo üzerindeki yüklenen yükün tabanın santimetre karesine yaptığı basınç ise kilogram kuvvet santimetre kare olarak sağ tarafa doğru işaretlenir. Bu işleme her yirmi dört saatte bir, her seferde iki yüz kilogram yük arttırılarak devam edilir. Alınan değerler grafiğe işlenir. Zaman içerisinde basınç tespitleri, dikey çökme tespitleri ise yatay çizgilerle çizilerek birbiriyle buluşturulurlar. Bu grafik hem sağa hem de sola işlenir ve e, sol taraf basamaklar, sağ tarafta ise bir eğri oluşur.
Bu kısmı daha detaylı bir şekilde bu dersin problem çözme videosunda göstereceğim.
Burada grafikteki eğride bir kırılma olmamış fakat yirmi dört saat sonra saat içinde yüz milimetre veya daha fazla bir çökme olmuş.
Son yirmi dört saat içerisinde on milimetreden daha fazla bir çökme olmadığı halde eğri bir noktada kırılmış ise deney durdurulur. Şekilde gördüğümüz gibi. Son basınç değerinden bir önceki basınç değeri alınır. Örneğin grafikte beş kilogram kuvvet bölü santimetre kare. Bu değer zeminin taşıma gücünü bize vermektedir. Bulunan bu değerin emniyet katsayısına bölünmesi gerekir. Emniyet katsayısı yapının cinsine ve bölgenin özelliklerine göre iki ila on olarak alınmalıdır. Şimdi bir örnek yapalım isterseniz. Şekle göre tablo dikmesinin tabanı dört yüz santimetre kare ve emniyet katsayısı üç olsun. Tablo üzerindeki yüklerin toplamı iki bin iki yüz kilogram olduğuna göre bir santimetre kareye düşen yük miktarı ne kadardır? iki bin iki yüzü taban alanına bölüyoruz. Yani dört yüz santimetre kareye. Böylelikle beş buçuk kilogram kuvvet bölü santimetre karelik, e, bir taşıma gücü oluşuyor. Sonuç grafiği işlendiğinde iki yüz altmış dördüncü saatin sonunda on milimetreden daha fazla bir çökme olduğu izlenmiş. Ayrıca basınç çökme eğrilerinde bir kırılma olmuş ve deney durdurulmuştur. Basıncın bir önceki değeri beş kilogram bölü santimetre karelik değer alınır. Bu değer zeminin bir santimetre karesinin beş kilogramlık yük taşıyabileceği zemin taşıma gücünü gösterir. Bunu emniyet katsayısı olan üç rakamına böler isek beş bölü üç bir nokta altmış altı kilogram kuvvet bölü santimetre karedir. Yani zeminin taşıma gücü bir nokta altmış altı kilogram kuvvet bölü santimetre kare olarak tespit edilmiş olur. Bakın burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Grafiğin son iki yüz altmış dördüncü saatteki yüklemesine dikkat edin. Bu yükleme iki bin iki yüz kilogram. Yani artık e, burada bir kopma var. iki bin iki yüzü dört yüze böldüğünüz zaman beş buçuk kilogram bölü santimetre karelik bir değer okuyoruz. Ve buradaki çökme miktarı on milimetreden daha fazla olduğu gözüküyor. Daha önceki çökme miktarları daha az yirmi dört saatlik dilimlerde iki milimetre, üç milimetre giderken sonuncunun e, hatta onu da aşkın bir şekilde burada gördüğümüz on iki on üç milimetre olduğu gözüküyor. Bunun olduğu yer artık zeminin taşımadığı anlamına gelir bu kuvveti. Bundan bir önceki hangisi? Taşıma beş kilogram kuvvet bölü santimetre kare. Artık diyoruz ki zeminin gerçek taşıma gücü budur. Fakat e, bölgenin durumuna göre ve binanın önem derecesine göre e, bize verilmiş olan emniyet katsayısı üçtü. Buna bölüyoruz ve zeminin taşıma gücünü bir nokta altmış altı kilogram kuvvet bölü santimetre kare olarak tespit edebiliyoruz. Aslında sizin potansiyel taşıma gücünüz ne kadar? beş kilogram kuvvet bölü santimetre kare. Şimdi bazı durumlarda, örneğin baraj yaparken siz baraj e, önem derecesi olarak çok yüksek öneme sahip yapılardan bir tanesidir. Çünkü yıkılması durumunda e, koca bir beldeyi, ilçeyi veya şehri çok büyük zararlar verebilir. E, çok büyük can ve mal kayıplarına sahip ol-, olunmasını sağlayabilir. Bu da e, hiçbirimizin istemediği bir durumdur. Bu nedenle e, direkt buradaki deney sonucunu almanız, e, hesapları buna göre yapmanız en ufak bir sorunda yapıyı zarara sokacaktır. Bu yüzden emniyet katsayıları alınmak zorundadır. E, bu emniyet katsayısı da burada üç verilmişti. E, binanın özelliğine göre e, bu katsayı değiştirilebilir. Dinamik hareketli yükleme deneyleri vardır. Bunlarda ise zemine verilen frekans, e, vibrasyon suretiyle yapılır. Ancak e, yapıcılıkta pek uygulanmadığı için burada bunu e, anlatmayacağız. Arkadaşlar e, bu haftalık dersimiz bu kadar. Önümüzdeki ders plan zemine nasıl uygulanır? Aplikasyon nasıl yapılır? İp iskelesi nedir? E, bunlar hakkında size bilgi vermeye çalışacağız. E, yavaş yavaş e, Konularımız arttıkça e, sizler de inşaat mühendisliğine adaptasyonunuz daha da artmış olacak. Bugünlük bu kadar. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.